Herkese merhaba. Bugünkü açılış videomuzun konuğu Lenovo Tab M8 HD versiyonu. Bu tabletin bir HD bir de Full HD versiyonu var. Ben alırken aldığım yerde satıcı bu ürünün Full HD olduğunu açıklamıştı. Ben biraz da ondan etkilenerek almıştım. Bu satıcıyı tercih etmemin sebebi oydu. Ama bu Full HD çıkmadı, HD çıktı. Bu da beni biraz hüsrana uğrattı açıkçası. Bu görmüş olduğunuz tableti oğlum Ali Sadi için alıyorum. Bir 10 gün sonra falan doğum günü var. Ama ben ürünü hemen teslim alıp açılışını yapıp kontrol etmem gerektiği için önceden açılışını yapıyorum. Açılışını yaptıktan sonra bu ürünü paketleyip bir kenara koyup Ali Sadi'ye doğum gününe kadar göstermeyip ona sürpriz yapmak istiyorum. Bu tabletin bir de Tab M7'si var. Ben küçük tabletleri sevdiğim için, çünkü mobiliteye önem veriyorum. Evde nasıl olsa bilgisayar var. Onunla her türlü işimizi halledebiliyoruz. Ali Sadi'nin oyun bilgisayarı var. Oyunlarını oynayabiliyor. Ama illaki bazen Android oyunları da oynamak istiyor ve sürekli benim tabletimi ya da cep telefonumu alıyor. O yüzden ona bir tane tablet hediye etmeyi düşündüm ve tabletini 10 gün önceden aldım ki herhangi bir gecikme sorunu olmasın diye. M7 modelini alacaktım, daha küçük daha kibar diye. Ama M7 modelinin ekranı 7 inç ama işlemcisi de 4 çekirdekmiş. Bunun işlemcisi ise 8 çekirdek ve oyunlarda, bilhassa PUBG gibi oyunlarda bu aradaki 4 çekirdek donma konusunda bir hayli fark ediyormuş. En azından izlediğim videolarda öyle söylediler. Yani M8 M7'ye göre daha iyi bir performans sunuyor oyunlarda. O yüzden M8'i almaya karar verdim. Aralarında da bir 200 lira civarında fark vardı. Evet, isterseniz artık tabletin açılışına geçelim. Kutusunu açalım ve içerisinde neler olduğunu görelim. Evet, ürünümüzün açılışına geçiyoruz.
Evet, hemen üstte tabletimiz var. Şöyle bir alalım onu. Evet. Tabletimiz. Başka ne çıkıyor? Evet. Şarj kabloları. Yani şarj cihazı ve kablosu. Micro SD kart yuvası açıp kapatmak için aparat. Evet, kullanma kılavuzu. Şöyle bir bakalım. Evet, Türkçe. Türkçe bir kılavuz. Güzel. Pek Türkçe göremiyoruz. Evet, servisler ve yedek parçaları nereden temin edebileceğimizi gösteren bir kılavuz. Başka da bir şey yok. Evet. Paketten çıkan bunlar. Şimdi şöyle bir tablete yakından bir bakalım. Evet, arkada 5 megapiksel bir kamera. Önde 2 megapiksel bir kamerası var. Hemen sağ tarafta ses açma, sesi azaltma, çoğaltma, tableti açma, kapama. Burada da micro SD kart yuvası var. Buraya bir hayli yüksek kapasitede micro SD kart takarak kapasitesini arttırabilirsiniz. Bunun metal bir kasası olduğunu okumuştum. Daha doğrusu %94 metal olarak yazıyor. Yani tablet gerçekten çok kibar görünüyor. 7 inç değil de gerçekten iyi ki 8 inç almışım. 7 inç de sanki çok küçük kalacakmış gibi. Çok ince, gerçekten çok zarif bir tablet. Yani fiyatına göre gerçekten çok iyi görünüyor. Ben bunu indirimle birlikte 960 liraya almıştım.
Yalnız tabii ki çocuklar açısından şu kameranın dışarıya doğru çıkmış olması biraz tedirgin edici. Yani kısa sürede çocuklar bunu kırabilir. O yüzden kısa sürede buna silikon bir kılıf almayı düşünüyorum. Bir de ekran koruyucu Ali Sadi'ye daha rahat kullansın diye. Şu anda tableti görünüş olarak beğendim. Kibar. İşin gerçeği ben bu tableti Samsung tabletlerle falan kıyasladım ve görüntü olarak bunu daha çok beğendim. Bunun daha şık olduğunu düşünüyorum. Yani gayet kibar görünüyor, şık. Bu videoyu tabii ki ben Ali Sadi'nin doğum gününden sonra yayınlayacağım. Çünkü Ali Sadi görmemesi gerekiyor. Ona tam bir sürpriz yapacağım. O yüzden bu videoyu Ali Sadi'nin doğum gününden sonra izlemiş olacaksınız. Evet, şuradan bir açılışını yapalım beraber. Evet, atla diyoruz şu anda. Ben şu anda şifreyi hatırlamıyorum. Evet, tarih. Bugün tarih kaçtı? Bir kere bunu 2021 yapalım. Şimdilik bunların hepsine tamam diyorum. Tabletinizi koruyun. Bir desen oluşturalım. Evet, desenimizi oluşturalım şöyle. İleri. Onayla. Bunu atlayalım. Yüz tanıma da ayarlanabiliyor. Atlayalım şimdi.
Evet, tabletimiz açıldı ve kullanıma hazır. Evet, daha sonra ayrıntılı inceleme yapacağım. Şu anda açılışını yaptık. Ali Sadi ile birlikte inceleme kısmını yaparız.